Konyaaltı Belediyesi'nin Anneler Günü kapsamında "Saksı Sizden, Çiçek Bizden" mottosuyla gerçekleştirdiği Bir Tutam Yeşillik, Bir Dolu Sevgi Anneler Günü Teraryum Atölyesi'ne vatandaşlar büyük ilgi gösterdi. Hayat Park'ta gerçekleştirilen etkinliğe katılanlar annesine en güzel çiçeği hazırlamak için çabaladılar. Konyaaltı Belediyesi'nde bu tür etkinliklerin daha fazla olacağının sözünü veren Ünsal, tüm annelerin Anneler Günü'nü kutladı. Etkinliğe katılan vatandaşlarsa Saklı Cennet Hayat Park'ta böyle bir etkinlik düzenleyen Başkan Cem Kotan'a teşekkür ettiler.
Konyaaltı Belediyesi'nin Anneler Günü için düzenlediği bu etkinlik hepimizi çok mutlu etti. Annemiz, arkadaşımız, komşularımızla birlikte geldik. Bizleri yalnız bırakmadılar, bizleri unutmadılar. Çok teşekkür ediyoruz. Bizler için de çok büyük bir değişiklik oldu. Doğayla iç içe olmak, diğer annelerimizle iç içe olmak. Böyle baharı böyle daha güzel karşıladık Konyaaltı Belediyesi sayesinde.
Etkinlik çok güzel ve çok zevkli. Çiçek yaptık, hazırladık. Bayağı güzeldi, bayağı yardım ettiler. Çok zevkliydi. Konyaaltı Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Çok zevkli bir etkinlik oldu. Gördüğünüz gibi sanat eserlerimiz hazır.
Ben anneme hazırlıyorum. Onu çok seviyorum. Buradan da Anneler Günü kutlu olsun diliyorum. Güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Çocuklarımızla birlikte çok eğlenceli bir aktivite olduğunu düşünüyorum. İlk defa Konyaaltı Belediyesi'nin bir aktivitesine katılmış olarak memnunum, çok beğendim. Güzel, eğlenceli vakit geçiriyoruz tatil bir gün olarak. Güzel yani, hoşumuza gitti. Sık sık düzenlenmesini istiyoruz böyle güzel günler.
Etkinliğe Konyaaltı Belediye Başkanı Cem Kotan'ı temsilen Konyaaltı Belediye Başkan Yardımcısı Müge Gezginci Ünsal katılım sağladı.
Bugün Konyaaltı Belediyesi olarak Anneler Günü öncesinde tüm annelerimize, yüreğinde anne sevgisini hisseden değerli kadınlarımıza, çocuklarımıza, eşlere bugün burada kendi hediyelerini ve kendi sevgilerini katarak bir tutam bitki, bir tutam sevgi sloganıyla çıktığımız bu etkinlikte tüm vatandaşlarımızı burada bir araya getirdik. Etkinlik kapsamında herkes kendi hayal gücünü kullanarak Konyaaltı Belediyesi fidanlığında üretmiş olduğumuz bitkileri kullanarak, doğal kozalaklarımızı kullanarak, taşları, farklı figürleri kullanarak kendi annelerine kendi hissettikleri duyguları kendilerinin yansıtmalarını sağladık.
Hayat Park'ta sabah saatlerinde başlayan etkinliğe katılım oldukça yoğun oldu. Saksı ve teraryum fanuslarını yanlarında getiren vatandaşlar, belediyenin kendilerine verdiği çiçek ve bitkilerle en güzel çiçeği tasarlamaya çalıştılar.